Merhaba, ben Profesör Doktor İres İskender, Çankaya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz iki bin on dört yılında akademik hayatına başlamış ve iki bin on sekiz yılında ilk mezunlarını vermiştir. Bölümümüzde eğitim dili İngilizcedir. Öğrencilerimiz İngilizce olarak ilgi gördükleri konuların araştırmasını yapabilmekte ve teknoloji gelişmelerini takip edebilmektedirler. Bölümümüz dört yıllık bir eğitim programına sahiptir. İlk üç yılda öğrencilerimize genel olarak zorunlu ve temel dersler sunulmakta. Dördüncü yılda elektrik elektronik mühendisliğinin farklı eğilimleriyle ilgili örneğin optik haberleşme sistemleri, e, mikrodalga devre tasarımı, anten teorisi, elektrik makineleri ve sürücü sistemleri, bilgisayar mimarisi, gömülü sistemler gibi konularda seçmeli dersler sunulmaktadır. Bölümümüzde birçok laboratuvar bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarda derslerde sunulan konularla ilgili deneysel çalışmalar yapılmaktadır. Bölümümüzde ayrıca C, C plus plus ve MATLAB gibi yazılım programları da öğrencilerimize sunulmaktadır. Öğrencilerimiz eğitim boyunca genel olarak yarı dönemlerinde yirmi iş günden oluşan ikişer staj yapmaktadırlar. Öğrencilerimize Erasmus programından faydalanma imkanı sunulmakta ve bu kapsamda öğrencilerimiz bir veya iki dönem yurt dışında Avrupa ülkelerinde eğitim görebilmektedirler. Bölümümüz iki bin yirmi üç yılında MÜDEK tarafından akredite edilmiş. Bu bağlamda bölümümüz akredite bir bölümden mezun olma avantajını mezunlarına sunmakta, mezunlarının envanlarının birçok ülkede geçerli olmasını sağlamaktadır. Bölümümüzde tezli ve tezsiz yüksek lisans programları başarıyla devam etmektedir. Öğrencilerimiz ayrıca farklı mühendislik dallarında yanda ve çift anadal yapma imkanına sahiplerdir. Bu vesileyle programımızı takip eden ve bu sunumu izleyen tüm öğrencilere ve velilere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, teşekkürler.